Bir kitleye mesaj verilmiş oluyor herhalde, alkolle mücadele ediyoruz biz diye. Alkolizmle değil, alkolle, alkol tüketimiyle. Ama en çok özel tüketim vergisi alkolden alınıyor, sigaradan alınıyor. O nasıl olacak? Şimdi bahsedeceğiz. Görülmemiş bir destek paketi demişti ya Cumhurbaşkanı Erdoğan. Öyle çok tweet atmışsınız ki hakikaten göremedik diye. Hani görülmemiş destek paketini göremediklerini söyleyenler var. Dünyanın en çok çay içilen ülkelerinden birindeyiz. Çok çay tüketiyoruz. Sıkıntımız mı var? Koy bir çay diyoruz. Çay demle İrfan Bey'i izleyeceğiz diyenler varmış biliyorum. Yemek yaparken izleyenler de var. Şimdi çaydan söz edeyim. Dünyanın en çok çay tüketilen ülkelerinden birinde ÇAYKUR'un zarar üstüne zarar ettiği açıklanıyor. 2 milyar 106 milyon lirayı buldu diyorlar. 2017'den bu yana ÇAYKUR'un zararı. 2 milyar lira zarar nasıl ettirilir acaba? Hani isteseniz zorlasanız bu kadar zarar ettirilmez kurum. Bir bakalım.
Nasıl kar edeceğini ve ihracatı da nasıl artıracağımızı da lütfen anlatın.
ÇAYKUR 4 yılda toplam 2 milyar 106 milyon lira zarar etti. CHP'li Deniz Yavuzyılmaz zararın nedenini sordu. Cevap dış güçler yanıtıyla geldi. Elbette ki hiçbir zaman neticesinin zarar olacağı öngörüsüyle planlama ve hedefler koymuyoruz. Ancak yıl içi uygulamalarımızda çok değişken ve dışarıdan etkilere açık gelişmeler olabiliyor.
Yani tüm Türkiye 83 milyon çay içiyor. Bu kadar tükettiğimiz bir üründen ÇAYKUR'un bu kadar zarar etmesi gerçekten çok büyük bir başarısızlık.
7'den 70'e herkesin tükettiği çayda Türkiye zarara uğruyor.
Yani tüm Türkiye 83 milyon çay içiyor. Ya bu konu soruşturulması gereken bir konudur.
Tablo ortada. CHP Zonguldak Milletvekili kalem kalem ÇAYKUR'un zararını açıkladı.
2018 yılı Sayıştay raporlarına göre 657 milyon 86 bin 397,06 lira zarar. 9 yılı Sayıştay raporuna göre ÇAYKUR'un zararı 635 milyon 92 bin 521,33 lira.
ÇAYKUR 2017'ye kadar kar eden bir kurumdu. Türkiye Varlık Fonu'na devredildikten sonra ise tablo değişti. Kar yapan kurum yılda 657 milyon liraya kadar zarara ulaştı. Bir yılda 3 genel müdür değiştiren kurumda zarar 2 milyar lirayı geçti.
Şimdi 2019 yılı itibariyle veriler böyle ama 2003 yılına doğru geri gidince durumun vehameti daha da ortaya çıkıyor. Yani burada bir görev zararından ziyade kurumun zarar ettirildiği gerçeği karşımıza çıkıyor. Ya bu konu soruşturulması gereken bir konudur.
Türkiye çay ithalatı ve ihracatında da listenin gerisinde kaldı. 2019 yılı itibariyle ithalatta 25. sırada olan Türkiye, ihracatta ise 31. sırada yer aldı.